Cizre Dicle kaybolan iki genç kızdan birisi kayboldu. Yaklaşık iki günden beri arıyorlar. Çam <notplayer> eşatı cizire biyoli ya hundi binin ya. Ve de roca geçik ekdivede de khanık ya. Diyarına hene adetine hundi bu insan hene ve de sakin yine. İrüçya, 28 Kasım Ruja Seşembe 28 Kasım Salı 2023 28 Kasım Daha Azuru Bistu Sese Daha Azuru Bistu Sese Hünd Bini Heci Led Yarına Peydan Erkerine Hünd Bini Ne Evet hala bir iz yok.